Kendimize örnek almamız gereken, bütün insanlara örnek olsun diye gönderilmiş olan o büyük elçi, alemlere rahmet olarak gönderilen o büyük Nebi, Ramazan ayını nasıl geçiriyordu? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah Teala'ya olan şükrünü ibadetleriyle gösterdiği için hayatının her karesi ibadet ile örülüydü. Ramazan'da ise bu ibadetlerini daha fazla artırırdı. Özellikle sahur vaktine çok titizlik gösterir ve ümmetine de bu vaktin feyzi ve bereketinden istifade etmeyi tavsiye ederdi. Son 10 günde ise itikaf ile mescide ibadete çekilir, Allah'a yaklaşmak için belirli zamanlarda ve belirli miktarda nafile ibadetler yapar, Allah'ı daha fazla zikreder, normalden daha fazla dua eder, Kur'an okuma, hayır ve hasenatını artırır ve çevresini de teşvik ederdi. İtikaf ibadeti hakkında büyük alimlerden İbn Şihab Ez-Zuhri şöyle buyuruyor. İtikaf amellerin en şereflisidir. Çünkü itikafa giren kimse geçici bir zaman içinde olsa dünya meşgalelerinden uzaklaşır. Kendini tamamen Allah'a verir, oruçlu olur. Mescitte namazı beklemekte olduğu için daima namaz kılıyormuş gibi sevap alır. Vaktini ibadet ve taatle, Allah'ı zikrederek, Kur'an-ı Kerim okuyarak ve benzeri faydalı şeylerle geçirir, dünya ve ahireti için faydasız şeylerden uzak durur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, sevabını Allah'tan bekleyerek Ramazan ayını ibadetle geçiren kimsenin geçmiş günahlarının bağışlanacağını haber vermiştir. Bu vesile ile farz namazlarından sonra en kıymetli namazın gece namazı olduğunu bildirmiş, gece namazında daha dinç olabilmek için gündüz öğlen uykusundan destek alınmasını tavsiye etmiştir. Ramazan ayının son 10 günü girdiğinde başka zamanlarda olmadığı kadar ibadetlerine ağırlık vermiş, geceyi ihya etmiş, ailesini gece ibadeti için uyandırmıştır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir defasında Abdullah İbni Ömer radıyallahu anhum için "Abdullah ne iyi adamdır, keşke bir de geceleyin namaz kılsa" buyurmuştur. Bu söz İbni Ömer'in kulağına gidince o günden sonra gecelerini ihya etmeye başladı. Allah Resulü bizzat seher vakitlerini değerlendirdiği, teheccüd namazını kaçırmadığı gibi ailesini ve ashabını da bu vakitleri ihya etmeye özendirmiştir.
Hazreti Ayşe'nin radıyallahu anhum ifadesiyle genellikle hurma ve su dışında bir şey bulunmayan hane-i saadette Hayber fethi ganimetleri sonrasında ashab-ı kiramın da maddi olarak rahatlamasıyla birlikte yemek pişmeye başlamıştır. Ama Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem genel olarak ikaz etmiş, insanın kifayet miktarı yiyecekle yetinmesini tavsiye etmiştir. Ancak ille de yenecekse midenin tamamının doldurulmaması, üçte birinin hava, üçte birinin su, üçte birinin yemek için ayrılmasını tavsiye etmiştir. Allah Resulü bu az yeme ölçüsüne Ramazan ayında da riayet etmiştir. Sünnete uyma yalnızca yokluk anlarında ve normal günlerde değil, bolluk ve Ramazan iftarlarında da olmalıdır. Nitekim mideyi çok doldurmak, kalbi zayıflatmakta, ibadetlerde tembelliğe sevk etmektedir. Halbuki Ramazan ayı bin bir türlü feyiz ve bereketin sağanak sağanak yağdığı mübarek bir aydır. Bu ayda kaçırılan fırsatlar için sonra ne kadar pişman olunsa azdır. Peygamber Efendimiz iftar vaktine yakın zamanların çok kıymetli olduğunu haber vermiş, bu vakitte dua, zikir, istiğfar ve benzeri ibadetleri artırmayı tavsiye etmiştir. Nitekim bir rivayette Allah her iftar vakti cehenneme girmesi kesinleşmiş kullarını cehennemden azat eder. Bu Ramazan boyunca her akşam tekrarlanır buyurmuştur. Peygamber Efendimiz cömert kimsenin Allah'a, cennete ve insanlara daha yakın olduğunu bildirir. Kendisinden bir şey isteyeni asla geri çevirmezdi. Bu vasfı Ramazan ayında ölçülemeyecek kadar artar, ev halkına ben ihtiyaç sahiplerine vermeden size hiçbir şey vermem buyururdu. Bir gün Fahri Kainat Efendimiz'e hangi sadaka daha faziletlidir diye sorulunca Ramazan ayında verilen sadaka buyurmuştur. Zeyd bin Sabit radıyallahu anhum bu aydaki sadakanın fazileti hakkında ey Zeyd, verecek hiçbir şeyin yoksa bir parça ip ile dahi olsa halkla birlikte fıtır sadakasını ver diye tavsiyede bulunmuştur. Ramazan ayının bir coşkusu da birlikte iftar etmektir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendisini davet eden zengin, fakir hiç kimseye hayır demez, hatta aynı anda çağıran kişilere davetteki öncelik sırasına göre icabet ederdi. Bu vesileyle şöyle buyurmuştur.
Kim Ramazan'da kazandığı helal rızık ile oruç tutan birini iftara çağırırsa, melekler ona Ramazan geceleri boyunca dua ederler. Cebrail aleyhisselam Kadir gecesi onunla kucaklaşır. Sahabiler, ey Allah'ın Resulü, hepimiz bir oruçluyu iftar ettirecek kadar bir şey bulamıyoruz deyince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Allah aynı sevabı bir hurma tanesi yahut bir yudum su veya su katılmış bir yudum süt ile iftar ettirene de verir. Bu başı rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennemden kurtuluş olan bir aydır. Bu ayda şu dört şeyi çokça yapınız. Bunlardan iki tanesi ile Rabbinizi razı edersiniz. İki tanesine de çokça ihtiyacınız vardır. Kendileriyle Rabbinizi razı edeceğiniz işler, Allah'tan başka hiçbir ilah olmadığına şehadet getirmek ve ondan mağfiret dilemektir. Kendilerine muhtaç olduğunuz iki haslet ise Allah'tan cenneti istemek, cehennemden de Allah'a sığınmaktır. Oruçlu birisine içecek bir şey verene Allah benim Kevser havuzumdan içirecektir ve o cennete girene kadar da bir daha susamayacaktır. İşte alemlerin sultanı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan ayını bu şekilde geçirirdi. Biz de bu hastalıklı günler sona erdiğinde yine iftarlar verip yine insanlarla bir araya geleceğiz inşallah. Rabbim bu zor günlerden hayırla çıkmayı nasip etsin.